İyi geceler. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi macerasına puanla başladı. Benfica deplasmanında 1-0 yenik tamamladığı ilk yarısını mücadelede Benfica'dan kiraladığı ikinci yarıda oyuna giren ve harika bir frikik golü atan Talisca'nın golüyle puanı almayı bildi Beşiktaş. Uğur Boral ve Güntekin Onay'la birlikteyiz. Uğur Boral, gerçekten seninle maçı izlerken bu tip maçların <laughs> hikayesi olsun.
Evet.
Kiralık geldiği takıma şu dakikada gol atsa ne kadar güzel olur dedik. Hakikaten de gol attı.
Evet.
Çok güzel bir frikik golü attı.
Evet.
Pozisyonu friki yaratan kişi de aslında o. Bir elle oynama pozisyonu sonrasında bir serbest vuruş. 90 artı 3 ve 1 puan. İkinci yarı başka bir Beşiktaş vardı değil mi sahada?
Evet. Dediğin gibi maçın hikayesini yazdı. Son dakikalarda attığı frikik golüyle muhteşem bir gol vuruşu, muhteşem bir frikik vuruşu. Talisca oyuna girdikten sonra oyunun her anında oyundaydı. Çok konsantre bir şekilde oyuna girdi. Beşiktaş ancak ikinci yarıya daha özgüvenli başladı. Yapmış olduğu bazı ataklardan sonra aslında Benfica'ya karşı kazanabileceğini hissetti ve özgüveni arttı oyuncuların. Özgüven artışıyla birlikte hapsetmeye başladı Benfica takımını. Benfica takımı da yakaladığı kontra ataklardan acemice top kaybettikten sonra tamamıyla oyunun hakimiyeti Beşiktaş'a geçmiş oldu. Gol birkaç tane gene defansif hatalardan pozisyon buldu ancak net bir organizasyonla bulduğu pozisyonlar değildi ama daha iyi oynayan takım Beşiktaş'tı. Ve son dakikalarda da olsa Talisca'nın muhteşem frikiyle Beşiktaş hak ettiği, ikinci yarı hak ettiği o bir puanı evine getirdi. Kutluyorum hepsini.
Güntekin.